Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için yay burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Sevgili dostlarım, sizlerin videolarımı beğenmesi benim emeğimin karşılığı oluyor. Videolarımın öne çıkması için desteklerinizden dolayı gerçekten hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Orada bir beğeni tuşu var sevgili dostlarım. Hepsi o kadar. Eğer beğeniyorsanız lütfen bir beğeni tuşuna basalım. Evet sevgili yaylar, şimdi şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, burada böyle bir şeye öfkelenip bir karalar bağlamışsın. Kendi içine çekilmişsin. Ne oldu? Seni kızdıran ne oldu bu kadar? Seni üzen ne oldu bu kadar? Sıkılmışsın, bunalmışsın, nefes alacak yer arıyorsun. Böyle bir sıkışıklığın içinde kalmış gibisin. Kendini içine kapatmışsın. Yani böyle resmen kendini çevren kalabalık olsa da yalnızlığa mahkum etmişsin. Sanki kendinden bir intikam alır gibisin. Kendine kızgınsın, kendine öfkelisin. Yani artık bilemiyorum nasıl bir şey yaşadıysan, yani böyle olmamalıydı gibi sanki böyle kendini suçluyorsun. Evet, burada da sırıtan bir surat var arkadaşlar. Bu genelde böyle geçmişten gelen sırıtan bir surat bana şunu söyler. Sanki böyle istemediğin bir yerdesin, zoraki gülümseme. Yani aman fark etmesinler, onlar benim mutlu olduğumu düşünsün. Zoraki bir gülümseme var. Yani burada çektiğin şeyleri kimseye anlatmak istemiyorsun. Artık geçmişten gelen bir insanı mı hayatına aldın ya da geçmişten gelen bir sorun mu var ama sanki bir şeyler yolunda gitmiyor ya da gitmemiş ama kimseye de hala belli etmek istemiyorsun. Ağlasan da gülsen de kendi içinde yaşıyorsun. Kimseye o yüzünü belli etmek istemiyorsun sevgili arkadaşım. Yani burada benim derdim banadır diyorsun velhasıl. Evet, birazcık seni zorlayacak bazı şeyler var ama olumlu sonuçlar da var. Sanki sabrettiğin şeylerin böyle meyvelerini alacaksın. Burada koskocaman bir tane asma ağacı var. Asma ağacı böyle, evet, sarmaşık gibidir de asma. Bazı sorunlar seni sarmış olabilir ama o sabrın meyvesi de tatlıdır. Üzümleri düşünün, berekettir arkadaşlar. Yani bu zorlandığın olayda artık işinle mi çabalıyorsun, aşkınla mı, evliliğinle mi, çocuklarınla mı bilemiyorum ama bazı şeyleri artık o sabrınla yoluna koyuyorsun ve artık onların mükafatını alacaksın, meyvesini alacaksın. İş alanında da dediğim gibi olabilir. Bunlar, bu sabır olabilir ama kimseye hiçbir şeyi belli etmek istemiyorsun. Hayatında değişimler olacak ve bu değişimleri de insanlara anlatmak isteyeceksin, paylaşmak isteyeceksin, mutluluğunu paylaşmak isteyeceksin ama bence bir süre bir şeyleri yerine oturtmadan paylaşma. Çünkü çok fazla göze ve nazara geliyorsun. Olacak işlerinde olmuyor. Bunları Bence çok kazanıyorsan miktarını soranlara söyleme. Aşkında, sevginde, yuvanda iyiysen ya işte ne yaptınız, ne ettiniz o anlatsın. Anladın mı? Yani böyle meraklı gözler, meraklı insanlar var. Nazar değer. Öyle tamam ucundan anlatın, iyiyiz işte falan gibi ama böyle detaylarına inmeyin. İçinizde bir sevgi, sevinç olacak, coşku olacak. Bunları anlatmayın. Yeni bir projeniz varsa anlatmayın. Yeni bir işiniz varsa anlatmayın. Yani bu aralar çok fazla nazara gelebilirsin. Evet, burada yarım kalmış bazı şeyler var. Şak diye ortadan kesilmiş, yarım kalmış arkadaşlar. Yani burada sanki böyle bir hedeflediğiniz bir şeyde bir yarım kalmışlık olmuş. Yani buradaki ya da böyle geçici bir hevesin bir şey olmuş gibi. Yani yaparım sandığınız ama daha sonradan yapmak istemediğiniz bir şey olmuş olabilir. Ya da bir ilişkide evet ben onu tanımak istemiştim ama o benim umduğum gibi birisi değildir gibi de olabilir. Bir yarım bir şeyi böyle kestirip atmışsınız. Yarım kalmış arkadaşlar ama burada bir denge kurulacak tekrar. Çünkü üst tarafa doğru yol ilerliyor ve burada iki insan görüyorum. Eğer bir ortaklık bozulduysa, bir ilişki bozulduysa, bir yarım kalmışlık olduysa ya da işinde, hedefinde, bilemiyorum, aşkında, yuvanda, çocuklarınla da ilgili olabilir. Bir yarım kalmışlık burada tekrardan o yol devam ediyor. Yani bir tamamlanma olacak. Bakın üst tarafınızda çok güzel bir ay doğmuş. Yani buradaki tamamlanma gerçekten seni çok çok fazla mutlu edecek diyebilirim. Evet, bakın şurada bir ferahlık var arkadaşlar. Bir ferahlama olacak, bir rahatlama olacak hanende, yuvanda ya da eline geçecek güzel bir fırsatta. Yani buradaki ferahlama bana hane, yuva, çocuklar, alım, satım, yani böyle bir oh diyeceksiniz. Hani böyle bir kenara para koymak bile size oh dedirtecek sevgili dostlarım. Bir rahatlamaya geçeceksiniz. Yani artık sıkıntılardan sonra güzel, hareketli, rahat dönemler olacak. Evet, burada da müzik aletleri var arkadaşlar. Sanki böyle yani böyle müzikli bir yer olabilir ya da bir müzikli bir yerde çalışıyor olabilirsiniz ya da müzik çalan bir insansınızdır, bilemiyorum ama bununla ilgili bakın üst tarafta iki tane ayrı kiraz durmuş. Yani buradaki bu olay sanki senin yan işin olacak, ek işin olacak ya da işte o kirazlar böyle tattır, lezzettir. Yani belki sevdiğinle eşinle gideceksin, ikili gideceksin, anladın mı? Burada böyle güzel bir gün yaşayabilirsin ya da böyle bir yerde çalışıyorsan da bak verimin birken iki olacak. Belki bir yerde çalışıyorsun, yarım günde başka bir yerde çalışacaksın. Yani burada ayrı bir verim olacak. Bunu söyleyebilirim. Yani güzel getirisi olan, yani tatlı olan bir getirisi olan bir olayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, şimdi şöyle tabağıma bakıyorum arkadaşlar.
Evet. Büyük para bekleyen kim? Büyük para bekleniyor. Bakın. Büyük para bekleniyor arkadaşlar. Vakti zamanı gelmiş gibi, bir ferahlamış gibi beklemişsiniz, beklemişsiniz, gelmemiş. Sanki böyle bir yatırımınızın büyümesi, bir paranın gelmesi, bir mirasın gelmesi bilemiyorum ama onlar sanki gelince böyle bir yerlere gitmek istiyorsun, bir gezmek istiyorsun, bir ferahlamak istiyorsun ama hanenin içine böyle hepinizin sevineceği böyle bir huzur olacak ya da böyle bir para problemi çözülecek. Buna çok mutlu olacaksınız. Belki böyle ödemeleri halledeceksiniz gelen parayla falan böyle. Bir huzur, bir mutluluk olacak. Evet dostlarım, burada kendi işini yapmak isteyen bir insan var. Elinde bir anahtar, bir kapının önünde duruyor. Ama arkasında da böyle kutular var. Yani buradaki kutular bilemiyorum, hani bir iş yeri açmakla ilgili olabilir ya da bir iş yapıyorsundur, teslimatı olabilir. Bunu başarıyla tamamlamışsındır bu kutular. Bunu da söyler. Yeni bir girişim olacaktır. Yeni bir girişiminiz vardır. Bu şekilde de algılayabiliriz sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet dostlarım, böyle işsizlikle uğraşan birisi varsa bakın. Burada bir kağıt var. Bir kağıt gelme olayı var. Bir çağrılma olayı var. Sanki böyle gitmişsin gelmişsin sonuçlanmamış. Bilmiyorum, işle güçle ilgili sanki böyle eğer işsizseniz bir iş haberi alabilirsiniz. Bir güzel haber alabilirsiniz. Ya da tekrardan eski işinize çağrılma gibi bir olay olabilir. Ve büyük güzel bir müjdeniz var. Bir müjde var arkadaşlar. Yalnız uzun süredir mi bekledin? Yani ayakların yerden kesiliyor bu müjdeyle. Çok sevineceksin. Artık böyle etrafındaki insanlarla paylaşacaksın bu müjdeyi. Ama ben demin de dediğim gibi çok fazla belli etmeyin. Çok nazara ve göze geliyorsunuz sevgili arkadaşım. Evet dostlarım, sanki burada öyle güzel bir gül var. Kalbi boşalan arkadaşlar, böyle bir tanışma olacak, bir buluşma var. Böyle sanki çiçekler gelecek, bir çiçek gelme var. Yani böyle artık size çiçek mi gönderiliyor yoksa buluşmaya gittiğinizde çiçek mi alıyorsunuz bilemiyorum ama güzel bir aşk var. Anladınız mı? Yani böyle ya da uzun süredir böyle bir ilişkiniz var. Hiç böyle güzel sözler, güzel hareketler görmediniz ya da ondan gelecek olan da sizi sanki böyle ilk tanışıyormuşsunuz gibi de hissettirir. Yani tekrardan böyle karşınızdaki insanın sizi sevip sevmediğini merak edenler tekrardan o sevginin gerçek olduğunu, o sevginin böyle yerine oturduğunu da görebilirsiniz dostlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videolarımı beğenerek, kanalıma abone olarak destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın.